Coşkun! Neredesin lan? Ailemi ver bana Coşkun! Neredesin lan? Ulan bu da mı oyun yoksa? Coşkun!
Celal. Sen de geldin demek ha?
Gidiyorum Coşkun. Gidiyorum puş Coşkun, gidiyorum. Yine kandırdın beni. Yeter lan!
Ne işi var lan onun burada?
Kimin lan?
Celal'ın, dayak arsızı Celal'ın.
Ne Celal'i? Celal Baba burada mı? Ha? Coşkun. Atma Coşkun. Ne Celal Babası?
Nerede onlar? Buradadır. Görmüşüm onu.
İndir lan o silahı. Şakası olmaz bu işin. İndir onu.
Doğru. Şakası olmaz. O köpeği buraya getirmeyecektin Mert.
Ananı sikeyim Coşkun.
Celal! Kebapçı Celal! Hele o makineyi bırak bakayım yere.
Yavaş gel Coşkun.
Ayıp ediysen lo, ürkütmem seni. Elime düştün ha. Hep bunu bekledim biliyorsun.
Bırak o elindekini. Konuşalım.
Akıllı ol lan. Konuşalım ha. De hadi konuşalım. Haydi anlat bakalım senin hayatını bağışlayacağım ne söyleyeceksin bana?
Beni öldürmekle ölümden kurtulamazsın. Bunu biliyorsun değil mi? Seni bulurlar. İtler lime lime keserler. Çengele asarlar seni. Ölmekle kurtulamazsın. O tetiğe basmadan hele önce bunu bir düşün.
Ya he he, <laughs> çok güzel hikaye anlatıyorsun. Ama artık çok geç kebapçı Celal.
Bak Coşkun. Yaşıyorsun sen. Evlat. Evlat. Yaşıyorsun sen. Yelek giymişsin.
Giydim tabii baba. Güvenir miyim ben bu puşta?
Hayatımı kurtardın benim. İyi misin evlat? İyi misin?
Değilim baba. Değilim, değilim. Ailemi, annemi, babamı bilen adamı öldürdüm. Öğrenemeyeceğim.
Benim yüzümden.
Evet.